Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Uzak şehir oyuncularının günlük paylaşımlarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Uzak Şehir dizisi 28. bölümüyle sezon finaline çıktı arkadaşlar ama Uzak Şehir oyuncularıyla ilgili paylaşımlara devam edeceğim. Kanalımı takipte kalın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın.